Herkese merhabalar. Arkadaşlar, gastroenteroloji ile dahiliye konuşmaya başlayalım. İlk konumuz gastrointestinal semptomlar ve bu başlık altında disfaji, odinofaji, akut ve kronik karın ağrısı, kusma, dispepsiye yaklaşım ve istemsiz kilo kaybı konularını ele alacağız. İlk olarak disfaji ile başlayalım. Disfaji gıdanın farenksten mideye ulaşıncaya kadar herhangi bir lokalizasyondaki takılma hissidir. Yani aslında yutma güçlüğü demektir iki kelimeyle ifade edecek olursak ve önemli ilk bilgimiz özefagus lümen çapı 13 milimin altına indiğinde kişide disfaji başlar. 13 milimin altına inmeyene kadar kişide disfaji gelişmez. O yüzden bu ilk ve önemli dahiliyedeki sayımız 13 sayısı. Bazen organik bir patoloji olmaksızın emosyonel stresle ilişkili gıda alımından ilişkisiz bir şekilde disfaji gelişir. Buna globus hystericus denir. Diğer adı globus pharyngeus'tur. Bu genellikle kadınlarda görülen emosyonel stresle ilişkili gıda alımıyla ilişkisiz bir disfaji halidir. Altta yatan herhangi bir organik patoloji yoktur. Bazen disfajiye eşlik eden ek semptomlar hastalığın etiyolojisi hakkında fikir verir. Örneğin disfajiye eşlik eden ses kısıklığı varsa ön planda laringeal sinir tutulumu düşünülür. Neden? Çünkü özellikle nervus laryngeus recurrens larynx'te sesin oluşumunu sağlayan intrinsik kasların biri hariç hepsini inerve eder. O yüzden eğer laringeal sinir tutulursa ses oluşamaz, ses kısıklığı gelişir ve disfaji gelişir. O yüzden ses kısıklığına eşlik eden disfajide laringeal sinir tutulumu düşünülür. Yine eğer disfajiye öksürük eşlik ediyorsa ön planda trakeoözofageal fistül düşünülür ve bu daha çok çocukluk çağında görülür. Bakın bu bebek besini aldığı zaman özefagusa gelirken fistül yoluyla besin akciğerlere karşı aspire edilir. Akciğere doğru aspire edilir. Bu da semptomların oluşmasına, öksürüğün gelişmesine yol açar. O yüzden disfaji artı öksürük eşittir trakeoözofageal fistül. Yine konunun ilerleyen kısımlarında detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ama disfajiye eşlik eden boyunda kitle varsa o zaman da akla Zenker divertikülü gelir. Zenker divertikülü krikofaringeal kasın prematür kontraksiyonu sonucu oluşan bir divertiküldür. Pseudo divertiküldür. Zaten birazdan özefagus hastalıklarında da detaylı bir şekilde ele alacağız. Bakın kişi yemeği yediği zaman yemeğin bir kısmı divertikülün içine dolar ve vaka sorularının en tipik bulgusu boyundaki kitleye bastırılınca ağza sindirilmemiş gıda artıklarının gelmesidir. Bu çok önemli bir ifadedir. Neredeyse Zenker divertikülü sorularının hemen hepsinde bu bilgi kullanılır. Disfaji artı boyunda kitle eşittir Zenker divertikülü. Disfaji varsa ilk ne yapıyoruz? İlk yapılması gereken baryumlu grafidir. Ancak disfajiyi değerlendirmede, yani disfajiye sebep olan altta yatan etiyolojiyi anlamada en değerli test ise endoskopidir arkadaşlar.
İki tiptir disfaji. Bir tanesi orofaringeal disfajidir. Burada esas olay yutmanın başlamamasıdır. Yutmayı başlatmak merkezi sinir sisteminin işidir. Yani santral sinir sistemi sağlam olmalıdır. Eğer bir kişinin santral sinir sistemi sağlam değilse, yani en sık sebep olan serebrovasküler olay geçirdiyse, o zaman bu kişi ağzına aldığı besini yutmaya başlayamaz. Başlayamadığı için ağzındaki besin akciğerlere aspire edilir. Bu da aspirasyon pnömonisi riskini arttırır ki orofaringeal disfajide mortalitenin en sık sebebi aspirasyon pnömonisidir. İkinci disfaji şekli ise özofageal disfajidir. Bu ise başlamış olan yutma fonksiyonunun devamında bir kusur olduğu anlamına gelir. Bakın burada yutma başlamıştır. Yani merkezi sinir sistemi sağlamdır. Ancak besin ağızdan özefagusa geldiğinde özefagustan mideye transferinde bir sorun vardır. İşte bu da özefagus hastalıklarında görülür. Birazdan detaylı etiyolojiyi de göreceğiz. Burada ise olay yutmanın başlamasında değil, devamında bir kusur vardır. Özefagusun her türlü hastalığında görülür. Bakın bu orofaringeal disfaji tablosudur. En sık nörolojik, nörolojik sebepler içerisinde ise en sık serebrovasküler olaylara bağlı orofaringeal disfaji gelişir. Özefageal disfaji ise ne demiştik? Yutmanın başlamasında değil, başlamış olan yutma fonksiyonunun devamında bir sorun vardır. Bu da hemen her özefagus hastalığında görülebilirken odinofajiye birazdan geleceğim. Ağrılı yutma güçlüğü demektir. Burada da en önemli iki tane etiyoloji var. Birincisi hap özefajiti, ikincisi ise enfeksiyöz özefajittir. Bu ikisi çok önemli. Birazdan daha detaylı olarak işleyeceğiz. İşte geldik odinofajiye. Disfaji yutma güçlüğü, odinofaji ise ağrılı yutma güçlüğüdür ve bir vaka sorusunda odinofaji duyduğunuz zaman aklınıza iki şey gelecek. Bir, hap özefajiti, iki, enfeksiyöz özefajit. Bakın görsellerden birincisi hap özefajitidir. Bunun tipik vaka sorusu şöyle gelir. Der ki bir kişide odinofaji vardır. Endoskopi yapılıyor ve yapılan endoskopi sonucunda orta 1/3 özefagusta soliter ülser izleniyor. Bu hastada en olası özefajit sebebi nedir? Cevap hap özefajiti. Devam edelim. AIDS nedeniyle immünsüpresif tedavi alan 26 yaşındaki erkek hasta odinofaji ile başvuruyor. Hastaya endoskopi yapılıyor ve endoskopisinde özefagusta beyaz plaklar izleniyor.
Bu hastadaki en olası özefajit sebebi nedir? İşte bu da enfeksiyöz özefajit. Bu gruplar içerisinde en sık kandidayı izliyoruz. O yüzden odinofaji denildiği zaman aklımıza iki tane hastalık gelecek. Bir, hap özefajiti, iki, enfeksiyöz özefajit. Çok değerli bilgiler arkadaşlar. Bakın odinofajinin madem özefajit yapacak iki tane sebebi var. Benim bunları görebilmek için görsellerde de gördüğünüz gibi ilk ne yapmam gerekir? Endoskopi yapmam gerekir. Dikkat edelim. Disfaji varlığında ilk ne yapmam gerekirdi? Baryumlu grafi yapmam gerekirdi. Odinofajide ilk ne yapıyorum? İlk endoskopi yapıyorum. Bu ikisini kaçırmayalım. Tekrar disfajideki en iyi yöntem neydi? En iyi yöntem yine endoskopiydi. Önemli bir bilgi daha. Gastroözofageal reflü zemininde odinofaji geliştiyse bu da yine özefajit veya ülser geliştiğini bize düşündürmelidir. Özetle odinofaji denilince ben hep ne düşünüyorum? Hep özefajit düşünüyorum arkadaşlar. Tamam. Bilmemiz gereken bu. 3 tane basit semptomumuz var. Retrosternal yanma, mide içeriğinin özefagusa reflüsü sonucu substernal bölgede oluşan yanma hissidir ve bu reflü hastalığının en spesifik ve en sık bulgusudur. Eğer bir kişi retrosternal yanmayla geldi, buna alarm semptomları eşlik etmiyorsa, yani kilo kaybı yok, disfaji yok. O zaman ne yapacağız? Bunun reflü olduğunu kabul edip kişiye ampirik PPI tedavisi başlayabiliriz. Fakat herhangi bir alarm semptomu eşlik ediyorsa, kilo kaybı örneğin ya da ileri yaşsa veya ailede kanser öyküsü varsa, o zaman bu hastanın retrosternal yanması için etiyolojiyi aydınlatmak adına yapılması gereken endoskopidir. Göğüs ağrısı genellikle kardiyak sebeplidir ama kardiyak dışı göğüs ağrısının da en sık sebebi yine reflüdür. Regürjitasyon gıda maddelerinin kendiliğinden ağza gelmesidir. Yine gastroözofajiyal reflünün önemli bir bulgusudur. Regürjite olan içerik akciğerlere aspire edildiğinde aspirasyon pnömonisi riski de artar. Gördüğünüz gibi retrosternal yanma, göğüs ağrısı ve regürjitasyon üçü de aslında reflünün bulgularıdır. Bize ön planda reflü düşündüren ifadelerdir. Geldik karın ağrısına. Karın ağrısı akut ve kronik olmak üzere ikiye ayrılır. Her iki karın ağrısında da ilk yapılması gereken iyi bir öykü, tam kan sayımı, geniş biyokimya, amilaz, lipaz düzeyi ve karaciğer fonksiyon testine bakmaktır. Fakat kişi akut karın ağrısıyla geldiyse ve rebound defans pozitifse bu ne anlama gelir? Peritonit olduğuna, peritonit, periton enflamasyonunun varlığına işaret eder. Böyle bir durumda ilk yapılması gereken cerrahidir. Fakat peritonitin eşlik etmediği akut karınla geliyorsa bu kişi, bu aşamadan sonra ilk yapılması gereken görüntüleme bilgisayarlı tomografidir. Sonra ultrasondur.
Bakın burası bizim yanlış yapacağımız yer. Çünkü şöyle bir ifade bizim günlük yaşantımızda hep vardır. Karın ağrısıyla geldi. Önce ultrason yapalım. Niye? Daha basit tetkik, daha kolay ulaşılabilir tetkiktir. Eğer bununla bir şey bulamazsam o zaman bilgisayarlı tomografi yapayım. Günlük pratiğimizde alışkın olduğumuz yaklaşım budur. Ama bu yaklaşım doğru değildir. Bir kişi akut karın ağrısıyla geldiği zaman önce BT yapman gerekir ki olası bir perforasyonu atlamayasın, erkenden yakalayabilesin diye. Burası çok önemlidir. Akut batınla geldiğinde eğer perforasyon varsa o kişide peritonit gibi bir akut batın bulgusu göremezsin. Bir organ perfore olduğunda ağrısı azalır arkadaşlar. Bu çok tipik. Bütün organlar için öyledir. Örneğin kulak zarı, kulak ağrısı olduğunda, serozotitis media olduğunda çok ağrılıdır ama zar perfore olduğunda ağrı azalır. Batın içi organlarda da bu böyledir. O yüzden akut karınla gelen bir kişide peritonit yok, cerrahi ihtiyacı yok ise etiyoloji için ilk yapılması gereken perforasyonu atlamadan erkenden yakalayabilmek için bilgisayarlı tomografidir. Çünkü ultrasonla bunu göremezsin. Bu yüzden ilk ultrason yaparak zaman kaybetmiyoruz. Anlaştık mı? Burası sorulursa birçoğumuz bu soruyu yanlış yapar arkadaşlar. Çünkü günlük pratik hayatımıza hiç uymayan bir noktadır. Biz bunu artık kaçırmayalım. Kronik karın ağrısı ise genellikle 6 haftadan daha uzun süren ağrılar için kullanılır. Ön planda genellikle bağırsak patolojileri düşünülür. Fakat eğer kronik karın ağrısıyla gelen bir kişi 40 yaşından büyük ve irritable bağırsak sendrom tanı kriterlerini karşılamıyorsa o zaman bu hastada olası bir maligniteye yönlendirilmek için yapılması gereken bilgisayarlı tomografidir arkadaşlar. Hep gastrointestinal sistemdeki temel prensiplerimizden bir tanesi de maligniteyi atlamamaktır. Bu yüzden 40 yaşın üzerinde irritable bağırsak sendromu tanı kriterlerini karşılamayan bir hastada yapılması gereken bilgisayarlı tomografidir arkadaşlar. Bu noktadan da burayı bilmek bizim için yeterlidir. Kusma ile ilgili bir tane cümle söyleyeceğim. Onun dışında alttaki akut ve kronik kusma nedenlerini zaten tüm gastrointestinal sistemi konuştuğumuzda, daha doğrusu tüm dahiliyeyi konuştuğumuzda hepsiyle ilgili bütünleyici bir yaklaşım göstermiş olacağız. Ama kusmayla gelen bir kadın hastada bu aşamadan sonra ilk yapılması gereken hangisidir? Beta HCG bakarak gebeliği dışlamaktır. Bilmemiz gereken bu noktada burasıdır arkadaşlar. Altındaki sebepleri dahiliyenin içerisinde zaten detaylı bir şekilde konuşmuş olacağımız için geçiyorum. Geldik dispepsiye. Dispepsinin kelime anlamı kötü sindirim demektir. Karında rahatsızlık hissi, hazımsızlık, şişkinlik, bulantı kusma, erken doyma, gaz ve karın ağrısı komponentlerinden bir veya birkaçını içerir. Eğer ki dispepsi organik bir patolojiye bağlıysa buna organik dispepsi denir. Örnek Helicobacter pylori'ye bağlı. Örnek peptik ülser. Bunlara organik dispepsi denir. Fakat organik bir patoloji yoksa fonksiyonel dispepsi denilir. Zaten en sık da fonksiyonel tip görülür. Bu ikisi arasında şöyle bir fark vardır. Dispepsi organik bir patolojiye bağlıysa örnek peptik ülser. Peptik ülseri tedavi edersin, hastanın dispepsisi düzelir. Ya da Helicobacter pylori'ye bağlı dispepsi vardır. Bunu tedavi edersin, hastanın dispepsisi düzelir. Ama altta yatan bir neden yokken kişide dispepsi varsa o zaman tedavi çok daha zor, çok daha zahmetli olabiliyor. Hatta bazen neredeyse hiçbir sonuç alamadığımız hasta gruplarıyla da karşılaşabiliyoruz. O yüzden fonksiyonel dispepside organik patoloji yoksa organik patolojilerin olmadığını gösterdikten sonra bu tanıyı koyabilirim. Yani fonksiyonel dispepsi nedir? Bir dışlama tanısıdır. Her şeyi dışlamış olmam lazım. Özefagus, mide, bağırsak, bütün gastrointestinal segmenti çok iyi değerlendirmiş olmam gerekiyor ve tüm değerlendirmelerim içerisinde de hiçbir şey bulamamış olmam lazım ki evet sen de ben hiçbir etiyoloji bulamadım, organik hiçbir sebep yok, o yüzden sen fonksiyonel dispepsisin diyebileyim. İki tane daha şart bize lazım. Bir, en az 6 aydır şikayetleri olacak ve en az 3 aydır da şikayetler aralıksız devam ediyor olacak. Bu çok önemli bir nokta. 2. Şişkinlik hissi, erken doyma, epigastrik ağrı ve epigastrik yanma semptomlarından da en az bir tanesinin olması gerekir. Bakın arkadaşlar, bu dispepsi o kadar karmaşık bir konudur ki TUS'un dışında bir noktadan bahsetmek istiyorum. Bakın bir kişi benim polikliniğime 50 yaşında erken doyma şikayetiyle gelirse ben bu hastada maligniteden şüphelenirim. 30-35 yaşlarında epigastrik ağrı ve yanma şikayetiyle gelirse bu kişide de reflü düşünürüm. Bakın çubuğun bir ucu malignite, bir ucu reflü. Görüyor musunuz? Yani kanser de çıkabilir, reflü gibi PPI tedavisine yanıt veren bir durum da çıkabilir. O yüzden bu ikisi de çıkmadığında işte o zaman fonksiyonel dispepsi diyorum ve benim işim daha zor oluyor. Genellikle de bunlar birçok tedaviye yanıt vermiyorlar. Dispepsiye eşlik eden alarm semptomları varsa o zaman ilk yapılması gereken endoskopidir. Şimdi bu slaytı çok dikkatli dinliyoruz çünkü bütün gastrointestinal sistemi aslında bu slaytın üzerine inşa edeceğiz. 1. 55 yaşından sonra yeni başlangıçlı dispepsi. Az önce ne verdim? Bak dedim ki bir kişi 50 yaşından büyük erken doyma şikayeti ve dispepsi varlığıyla bana gelirse o hastada ilk maligniteyi düşünürüm dedim, değil mi?
Aynen bu tanı kriterinde de olduğu gibi 55 yaşından sonra yeni başlangıçlı bir dispepsi acaba malignite olmasın diye şüphe uyandırmalıdır. O yüzden yapılması gereken endoskopidir. Devam. Açıklanamayan kilo kaybı ve disfaji. Her ikisi de tek başına zaten alarm semptomudur. Disfaji tek başına alarm semptomudur. Kilo kaybının varlığı tek başına alarm semptomudur. Yine beni korkutan durum acaba malignite olmasın. Bu dispepsinin altındaki sebep. O yüzden yine endoskopi yaparım. Devam edelim. Dispepsi eşlik etsin ya da etmesin. Bir kişide melena veya hematemez varsa ya da hematokezya varsa mutlaka o hastaya endoskopi, hematokezya varlığında da mutlaka kolonoskopi zaten yapılır. Bir de buna dispepsi eşlik ediyorsa o zaman hematemez ve melena ile gelen bir hastada endoskopi yine kaçınılmaz olur. Devam edelim. Persistan bulantı ve kusma. Bir kişi niye sürekli kusar ve bulanır? Besinin ilerleyişinde yani transportunda mekanik ya da non-mekanik bir obstrüksiyon vardır. Örneğin peptik ülseri düşünelim. Bakın burası mide olsun. Burası mide olsun arkadaşlar. Buradan da bağırsağa doğru gittiğini, şuranın da pilor olduğunu düşünelim. Kötü çizdim ama sorun değil. Bakın eğer pilorda bir ülser varsa ya da malinite varsa ve bu mide çıkış yolunu tıkadıysa o zaman besinler bağırsağa akamaz, gidemez. Geçemediği için ters peristaltizmle bulantı ve kusmaya sebep olur. O yüzden bak bulantı ve kusmada da yine ne olabileceğini düşündüm. Acaba malinite olmasın ya da peptik ülsere bağlı olarak bir obstrüksiyon gelişmiş olmasın diye bunlardan korktum ve hastaya bunların olup olmadığını göstermek için endoskopi yapmam gerekir. Tamam. Abdominal palpable bir kitle iç organdaki maligniteye bağlı bir metastazın göstergesi olabilir. Ya da organomegali varsa, hepatomegali, splenomegali eşlik ediyorsa veya lenfadenopati varsa yine benim korkulu rüyam acaba malignite olmasın deyip hastaya endoskopi yapmaktır. Demir eksikliği anemisi, bu da çok önemli bir bulgu. Bakın arkadaşlar, yaşı ne olursa olsun hiç fark etmez, bir erkek demir eksikliği anemisiyle geliyorsa mutlaka endoskopi yapılmak gerekir. Mutlaka endoskopi yapılması gerekir. Kaçınılmaz arkadaşlar. Hiçbir erkek demir eksikliği anemisinde demir başlanıp bırakılmaz. Mutlaka endoskopi yapılması gerekir. Çünkü demirin vücuttan fizyolojik olarak atılımı yoktur. Bu yüzden bu kişi demiri nereden kaybediyor?
Bunu bizim mutlak surette tespit etmemiz gerekir. Yine bunun altından bir mide SA da çıkabilir, mide kanseri de çıkabilir ya da kronik antral gastrit de çıkabilir. Buna bağlı olarak mideden demirin emilimi bozuk olmuş olabilir. İşte hangisinin olduğunu anlayabilmek için yine yollar endoskopiye çıkar. Son olarak ailede gastrik veya özofageal kanser varsa aile öyküsü olan vakalardaki kişilerde yaşı ne olursa olsun dispepsiyle geldiğinde endoskopiyi hak eder. O yüzden bir kişi polikliniğimize geldi ve bize dispepsi tarifliyorsa biz onda nelere bakıyoruz? 1. 55 yaşından büyük mü? Kilo kaybı eşlik ediyor mu? Disfajisi var mı? Giz kanama geçirdi mi? Bulantı kusması var mı? Muayenede organomegalisi, lenfadenopatisi var mı? Biyokimyasına demir eksikliği anemisi eşlik ediyor mu? Ve ailede kanser öyküsü var mı? İşte bu soruların hepsini hastamıza sormamız lazım. TUS'ta da bize gelecek olan şey dispepside endoskopi endikasyonu olan sebeplerdir arkadaşlar. Şimdi algoritmaya bakalım. Ne yapıyoruz? Az önce söyledik. Zaten dispepsiyle gelen bir kişi eğer alarm semptomlarından bir tanesini, az önce detaylı anlattıklarından bir tanesini içeriyorsa bu kişiye endoskopi yaparım. Ama eğer bunlardan herhangi birini içermiyorsa o zaman şunu düşünmem lazım. Bir, bu kişi ya düzensiz besleniyordur ya da bu kişi bir ilaç kullanıyordur. Kullandığı ilaç gastrointestinal intoleransa yol açmıştır. Örnek verelim arkadaşlar. Örneğin metformin. Metformini biz hastalara başladığımız zaman, yeni tanı diyabet hastalarına başladığımızda genellikle 500 mg'la başlar. Birer hafta arayla 500 mg arttıra arttıra yaklaşık 3. veya 4. haftanın sonunda etkin doz olan 2000 mg'a çıkarız. Neden bu şekilde bir doz arttırımını zamana yayıyoruz? Çünkü metformin ciddi gastrointestinal intolerans yapar. O yüzden düşük dozla başlayıp haftalar içerisinde etkin doza çıkıyoruz. Yani bir kişi eğer ki yeni tanı diyabet aldı ve buna bağlı metformini etkin dozdan kullanmaya başladıysa gastrointestinal semptomlarının olması, dispepsisinin olması neredeyse kaçınılmazdır. Yine eritromisin ciddi bir gastrointestinal intolerans yapan antibiyotiklerden biridir. Bu yüzden alarm semptomları olmayan hastalarda ilaç kullanımını mutlaka sorgulamalı. Eğer bunlarla ilişkili bir durum varsa, hasta sağlıksız besleniyorsa diyetisyene yönlendirmeli. İlaç kullanımı varsa bunun sebebinin bu olduğunu bilip ona göre mümkünse ilacın dozunu düşürmek ya da ilacı değiştirmek yapılabilir. Ama böyle bir durumda yoksa, yani alarm semptomları yok, ilaç kullanmıyor ve sağlıklı besleniyor. O zaman bu kişide dispepsinin en olası mikrobik sebebi olan Helicobacter pylori gündeme gelir. Helicobacter pylori'nin varlığını araştırmak için test yapılır.
Non-invazif testlerden herhangi birinde pozitiflik rastlanırsa evet sendeki dispepsinin sebebi Helicobacter pylori'ymiş denir ve eradikasyon tedavisi başlanır. Ancak tüm bunlara rağmen hastalarda her zaman netice alamayabiliyoruz. Az önce bahsettim. Hangi grupta onlar? Fonksiyonel dispepsisi olan hasta grubuydu. Bir türlü yanıt alamadığımız hasta grubu da oluyor. İşte o zaman hastalara trisiklik antidepresanlar başlanabilir veya eşlik eden başka bir psikiyatrik bozukluğu varsa hastanın trisiklik antidepresanlara SSRI'lar veya SNRI'lar eklenerek kombine şekilde de kullanılabilir. Yani son çare tedavi trisiklik antidepresanlar oluyor dispepside. Fakat sınavda sorulmasına aday noktalardan bir tanesi de dispepsisi olan hastalara asla prokinetik tedaviler verilmez. Domperidon gibi, akotiamid gibi prokinetikler etkisizdir. Bu hasta grubunda bunlar hiçbir işe yaramaz. O yüzden tedavi seçeneklerimiz nelerdir? 1. Hastaya endoskopi yapılabilir. Alarm semptomları varsa, ilaç kullanımı varsa bunları düzeltelim. Beslenmesi kötüyse bunu düzeltelim. Helicobacter pylori'si varsa eradike edelim. Tüm bunlara karşı hiçbir yanıt alamadık. Trisiklik antidepresan başlayalım. Eşlik eden başka bir psikiyatrik rahatsızlığı varsa trisiklik antidepresana SSRI ve SNRI ekleyelim. Ama asla domperidon veya akotiamid gibi prokinetik vermeyelim. Şimdi geldik istemsiz kilo kaybına. Arkadaşlar istemsiz kilo kaybında da dispepsideki endoskopi endikasyonlarında anlattığım gibi benim esas korkum aman bu hasta kanser olmasın. En temelde korkum bu arkadaşlar ve genellikle istemsiz kilo kaybında da maligniteden şüphelenerek tetkik etmeye çalışırım. Fakat bazen bunun benin sebepleri de olur. Örneğin kişi diyabet ve diyabet zemininde gastroparezi geliştiyse bu kişide malabsorpsiyona bağlı olarak kilo kaybı gelişebilir. Yine hipertiroidide artmış metabolizmaya bağlı olarak kilo kaybı görülebilir. Malin sebeplerden ise 1. Demir eksikliği anemisinin varlığı. Az önce ne söyledim? Bir erkek yaşı ne olursa olsun demir eksikliği anemisiyle başvurduğunda mutlaka endoskopiyi ve kolonoskopiyi hak eder. 2. Hiperkalsemi yine malignite düşündürebilecek bir laboratuvar bozukluğudur. Bir elektrolit imbalansıdır. Hiperkalsemide paratormon düzeyine bakılır. Bakın eğer ki paratormon düzeyi yüksekse o zaman acaba bir paratiroid adenomu mu var ya da paratiroid karsinomu mu var ya da paratiroid hiperplazisi mi var? Bundan şüphelenilerek hastanın paratiroidine yönelik uygun görüntüleme yapılır.
Ancak kişide hiperkalsemi var ve paratormon düzeyi düşük gelirse, işte bu benim en korktuğum gruptur. Çünkü o zaman demek ki bir tümör vardır ve bu tümör paratormon ilişkili peptit salgılayarak, paratormon related peptit salgılayarak kalsiyumu yükseltiyordur. Bu paratormon gibi görev yaptığı için de paratormon düzeyi düşük geliyordur. O yüzden paratormon düzeyinin düşük olduğu hiperkalsemide maligniteyi ön planda düşüneceğiz arkadaşlar. Bunları zaten yeri geldiğinde kendi alt başlıklarında da tekrar tekrar incelemiş olacağız. Şu anda sadece dinlemeniz yeterli. 3. Anormal akciğer grafisi yine ileri görüntülemeyi hak eder. Düşünün ki 50 yaşında bir erkek, 40 paket yıl sigara öyküsü var. Akciğer grafisinde de siz bir kitle görüyorsunuz. O zaman bu hastada akciğer kanserinden şüphelenmez misiniz? Şüphelenirsiniz. Bu hasta istemsiz kilo kaybetmez mi kansere bağlı? Kaybeder. O yüzden anormal akciğer grafisinde de olası bir akciğer malignitesine bağlı olarak ileri görüntülemenin yapılması gerekir. Kendi alt başlığında göreceğiz. Disfaji, akalazya gibi benim bir hastalığa bağlı gelişebilse de özefagus kanserinde de olabilir. Yine ne demiştik? Özefagus lümen çapı 13 milimin altına düştüğünde disfaji başlar. Eğer özefagus lümeni içerisinde bir kitle var ve bu kitle lümen çapını 13 milimin altına düşürdüğünde kişide disfaji gelişebilir. İşin kötü tarafı o kitle özefagus lümen çapını 13 milimin altına düşürene kadar büyür ama hiçbir semptom vermeyebilir. O yüzden özefagus kanserleri özünde kötü prognozlu kanserlerdir. Az önce söyledik, gastroparezi diyabet zemininde geliştiğinde bu bir malabsorpsiyon halidir. O yüzden kişilerde kilo kaybı olur. Bunun dışında eğer kusma varsa yine dispepside anlatmıştık, mide çıkış obstrüksiyonu olabilir. Bunun iki tane sebebinden bahsetmiştim. Hatırlayalım mı? Peptik ülser olabilir demiştim ya da mide çıkış yolunu tıkayan bir mide malignitesi olabilir. Pilordaki bir malignite olabilir. İşte bu da yine acaba malignite mi diye bize hastada istemsiz kilo kaybı varlığında ileri tetkiki gerektirir. Postprandial ağrı çok önemlidir arkadaşlar. Burada da en önemli hasta kendi alt başlığında da detaylı olarak inceleyeceğiz ama kronik mezenter iskemidir. Kronik mezenter iskemide mezenter damarlarda ateroskleroz vardır. Kişi yemek yer, yemek yediği zaman bağırsağın kan akımına olan ihtiyacı artar. Fazlaca kan gerekir bağırsağa. Ancak mezenterlerdeki damarlar aterosklerotik olduğu için artmış kan akımı ihtiyacı karşılanamaz. Kişi her yemek yediğinde ağrı hisseder.
Artık bu öyle bir hale gelir ki kişi her yemek yediğinde karnının ağrıyacağını bildiği için kişi yemek yemekten vazgeçer ve hastalarda kilo kaybı olur ki zaten kronik mezenter iskemide kilo kaybı neredeyse %100 her hasta grubunda vardır. Her hasta grubunda bunu mutlaka görüyoruz arkadaşlar. O yüzden postprandial ağrı denildiğinde mezenter iskemiyi sakın unutmayalım. Yine konstipasyon bize kolon kanseri açısından önemli bir ipucu gösterir. Özellikle de sol kolon kanserleri konstipasyonla gelir. Neden? Çünkü sağ kolonun çapı sol kolona göre daha geniştir. Daha geniş olduğu için sağ değil de sol kolon herhangi bir tümöre ya da herhangi bir kitleye bağlı tıkanmaya daha meyillidir. Bu yüzden konstipasyonla gelen istemsiz kilo kaybı tarifleyen hastada acaba sol kolonda özellikle de rektosigmoid bölgede bir tümör olmasın diye ileri tetkik etmek gerekir. Çölyak, kronik pankreatit, bakteriyel aşırı çoğalma sendromu, bu üçünü zaten ince bağırsak malabsorpsiyon hastalıklarına detaylı olarak göreceğiz. Burada malabsorpsiyon hali söz konusu olduğu için bu hastalarda istemsiz kilo kaybı gelişir. FEO'da ve bahsettiğim gibi hipertiroidide de artmış metabolizmaya bağlı hastalarda kilo kaybı görülebilir. Evet arkadaşlar, bu dersimiz sona erdi. Gastrointestinal semptomları bitirdik. Birazdan özefagus hastalıklarıyla devam edeceğiz.